Amerika Birleşik Devletleri'ne e, giderken şöyle bir açıklama yaptı. Biz göreve geldik, üniversite öğrencilerinin aldığı burs kırk beş liracıktı. Tekrar etti, kırk beş liracıktı. Elinize dilinize dursun ya. Şu anda bunlar altı yüz elli liraya çıktı. Sayın Gürses, bu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara gelirken öğrencilerin aldığı bursun kırk beş liracık olması, şimdi ise altı yüz elli lira olması bir zenginleşme göstergesi midir efendim?
Hayır değil, onu çok rahat bir şekilde hepimiz söyleyebiliyoruz. Yani iki bin iki yılındaki e, aldığımız maaşla bugün aldığımız maaş arasında bir ciddi bir enflasyon farkı var. E, e, şuna not dikkat çekmek isterim. Son, e, son günlerde Cumhurbaşkanı hep böyle şişirilmiş verilere e, başvuruyor. E, ekonominin çok iyi olduğunu anlatmaya çalışıyor. E, aslında muhtemelen kendi çekirdek seçmenini artık hedefliyor diye düşünüyorum. E, işte yakın zamanda hatırlarsanız milli gelirin, kişi başı milli gelirin on bir kat arttığını, asgari ücretin on altı kat arttığını söylemişti. Hani bunu hiç bilmesek e, evet deyip şey yapacağız, alkışlayacağız. Ama e, enflasyonu arındırdığımız zaman şöyle bir fotoğraf ortaya çıkıyor. E, on dokuz yılda e, kişi başı milli gelir sadece bir nokta altı kat artmış, pardon bir nokta sekiz kat artmış. Yani Merkel de on beş yıl iktidarda, Merkel de bir nokta dört kat arttırmış. Yani şunu demek lazım. Türkiye'nin zaten e, ekonomik büyümesi, e, doğal bir büyüme oranı var Türkiye'nin, potansiyel büyümesi yüzde dörtler civarında. Hangi iktidar gelirse gelsin hiçbir şey yapmasa bile zaten ekonomi yüzde dört büyüyecek bir potansiyele sahip. Dolayısıyla e, aslında bir şekilde Cumhurbaşkanı e, hiçbir şey yapmadığı gibi bir fotoğrafı da ortaya koyuyor. Çünkü enflasyonu arındırdığımız zaman bir nokta sekiz kat eğer on dokuz yılda e, bunu birçok iktidar yapabilirdi e, diye düşünmek lazım. E, aynı şekilde şey de öyle, e, asgari ücret de öyle. Sadece iki kat civarında artmış durumda on dokuz yılda. Yani e, refah seviyesini asgari ücretlilere endeksliyorsanız siz ve toplumun önemli bir kısmı da yukarıdan aşağı doğru asgari ücrete doğru yaklaşıyorsa ki e, ücretlilerin büyük bir kısmı artık giderek asgari ücret ve civarındaki ücretleri alıyorlar. O zaman refahtan bahsedemezsiniz ki. E, dolayısıyla bu hani çok şey değil, e, doğru doğru değil. E, şeye bakarsak e, bu öğrencilerin aldığı burslara, e, bu da yaklaşık iki katına çıkmış. Yani reel olarak iki katına çıkmış görünüyor. Enflasyonu arındırdığımız zaman kırk beş liranın bugünkü fiyatlarla kabaca üç yüz liraya yakın olduğunu, e, iki bin iki yılındaki kırk beş liranın bugün e, bugünkü üç yüz liraya karşılık geldiğini kabaca söyleyebilirim.
Hı hı.
Onda TÜİK'in ölçtüğü değerlerle söylüyorum. Yani herkesin kendi sepetine göre enflasyonu farklı olabilir. O yüzden hani böyle çok çok büyük bir şey değil. Üç, ikinci bir unsur da şu, E, hani bu e, Cumhurbaşkanı şahsi olarak, kişisel olarak cebinden verdiği bir şey değil. E, o çocukların babasının, ailesinin ya da hepimizin ödediğimiz vergilerle bu burslar ödeniyor. Dolayısıyla kişisel bir e, ulufe dağıtmıyor Cumhurbaşkanı. Onu herhalde not etmek lazım. E, ve temel sorunun da enflasyon olduğunu, gıda fiyatındaki artışın olduğunu.
İşte orada e, Sayın Gürses, orada tam da hani son vurguladığınız noktada elinize dilinize dursun cümlesi dikkat çekiyor. Ee, orada bir hemen Ayşen Hanım'a sormak isterim. Yani elinize dilinize dursun nedir Ayşen Hanım? Kimin eline diline dursun?
Ee, Cumhurbaşkanı zaten e, gerek burs konusunda gerek pandemi zamanında yapılan esnaf yardımları konusunda bunların tamamına bir sadaka muamelesi yapıyor. E, bu sanki bizim vergilerimizden e, zaten yapılması gereken destek değilmiş gibi. Ama bu gençliği iletişim konusunda ele almak gerekirse bunu e, daha önceki programlarda da hep konuştuk. Bu iktidar e, gençlere hitap etmeyi özellikle e, beceremiyor, başaramıyor. Hep bu üstenci tavrı, birlikte yapma değil, bu üstenci tavrı, tavrı tercih ediyor. E, biraz burada aslında e, şeyi anlatacaktım. Sonraki bölümde gene konuşuruz da. E, Evrim Kuran'ın kitabında e, Universum'un yaptığı bir araştırma sonucu vardı. E, öğrencilerin e, yüzde, araştırmada da bu arada yetmiş bir bin küsur öğrenci var. Yüzde seksen altı nokta üçü bir tanıdık olmadan Türkiye'de e, iş bulabile, bulamayacaklarına inanıyormuş. Biz ne evde, ne eğitimde, ne istihdamda olan e, gençler oranında O E C D ülkeleri arasında birinci sıradayız zaten. Gençlerin neredeyse yüzde yirmi, her dört gençten bir tanesi ne eğitimine devam ediyor ne de iş bulabiliyor. Şimdi orada böyle derin bir kriz varken verilen altı yüz elli lira bursu sanki bir nimetmiş gibi, bir sadakaymış gibi lanse etmek e, ve bunu da üstelik şöyle bir döneme denk getirdiler. E, üniversite sonuçları açıklandı, Kredi Yurtlar Kurumu e, sonuçları açıklandı ve geçen hafta sosyal medyanın bütün gündemi e, harç parası bulamadığı için kaydını yaptırmayan öğrenciler, e, okula başlayamayacağını e, kendi aralarında tartışan öğrencilerdi. Bir yandan e, yükselen kiralar yüzünden, çıkmayan yurtlar yüzünden e, bu bir takım e, dinci yurtlar, dinci tarikatların yurtlarında kalmaktansa e, okula başlamamayı tercih eden öğrencilerin sıkıntıları tartışılıyordu. Tam bunun üzerine altı yüz elli lira gibi bir tutardan bahsediyor. altı yüz elli lira bir öğrencinin ne kirasını, ne harcını, ne yurdunu, hiçbir şeyini karşılamaya zaten şu an yetmiyor. Üstelik de çok kısıtlı bir öğrenciye çıktı e, bu burs. Şu an bir sürü çocuk yani şeye başlayamayacak, üniversiteye bile başlayamayacak. Gençler bunu tartışırken bursları bu noktaya getirdik, e, elinize dilinize dursun demek. E, ve aynı konuşmada bu arada gençlere yaptığı iletişimde şunu da söyledi Cumhurbaşkanı. E, en büyük tahrik sosyal medyadan geliyor. Bizim e, benim zaten sosyal medyayla işim yok. En kısa zamanda e, bu sorunu da çözeceğiz umarım diye sosyal medyayla ilgili de yine karşısında e, ve kısıtlayıcı e, önlemler alınacağına dair de bir sinyal daha var, verdi.
E, yani bir şekilde evet şu
O ayrı konuşmalarda geldi. Ha. Bu bizim elinize yüzünüze vursun dediğimiz bugün e, Amerika'ya evet gitmeden önce.
bugün söyledi. Dün de o gençlerle yeni Vosvos'un önünde yaptığı açıklamada bunu söyledi.
Dün de gençlerle buluşması vardı, onu ayrıca konuşacağız. Hı hı.
Yani gençlik iletişimini iktidar beceremedi. Kuşak da çalışmıyor. Ee, uzman görüşü de dinlemiyor. Ee, ama buradan da hani kendilerine de akıl verecek değilim. Çünkü bazen de e, iletişimde, siyasi iletişimde bir şey vardır. Yani bir hikayeyi e, bir insana uyduramazsınız. E, bu hikaye bu iktidara uymuyor.
Elinize dizinize vursun ne demek Ayşen Hanım?
Öğrencinin yanında olma hikayesi bu iktidara...
Ya bir insana elinize dizinize vursun dediğinizde ne demek istiyorsunuz?
Yani o, o bir sadaka kültürünün e, şeyi, söylemi.
Nankörlük etmeyin.
Nankörler diyor.
Nankörlük etme diyor.
Nankörlük etmeyin yani.
Nankörler diyor.
Ama nankörlük diyebilmek için işte bunun karşılıksız bir şey olması gerekiyor.
Üst perdeden nankörler diyerek aslında tersliyor. Yani bunu
Bu arada tekrar hatırlatalım, bu burslar ödemesiz değil. Çocuklar bunu deli gibi faiziyle en kısa sürede toplu halde ödeyecekler. Geri ödeyebilmek için de geri ödeyebilmek
Ödeyebilirlerse.
şimdi
için de büyük ihtimal tekrar kredi çekecekler. Bir faizle oraya ödeyecekler büyük ihtimal. Bu karşılıksız verilmiş bir nimet de değil aslında.
Hı hı. Çok kısaca. Yani özellikle bu söylem. Çünkü bu söylem çok sık tekrar eden bir söylem. Yani size yol yaptık, size şunu yaptık.
ya bu işte bu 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 demo evet bu demokrasiyi içselleştirememiş, bulunduğu makamın seçimle belirli bir süre gelinen, sadece devleti yönetmekle, ülkenin güvenliğini, huzurunu sağlamakla sorumlu ve yetkili bir makam olduğunu unutmuş.
İşte ben geldiğimde böyleydi, bunu şöyle yaptım. Bu ne söylemidir ya? Kimin parasıyla yapılıyor bunlar Salim Bey?
Adeta bu ülkenin kendisinin malı, hepimizin kendisinin kulu kölesi olduğunu düşünen ve canı isteyene ulufe, canı isteyene bağışta bulunabileceğini zanneden, bütün kamu kaynaklarının, bütün kamu paralarının, bütün bu ülke üzerinde oluşturulan değerlerin sahibinin ve tek dağıtıcısının kendisi olduğunu düşünen bir zihniyetin sonucudur o söz. Yani hiçbirimizi vatandaş olarak bu ülkenin birer ortak sahibi olarak görmeyen, o paraların son tahlilde bizim paralarımız olduğunun farkında olmayan, dolayısıyla ya ben sana bunu veriyorum, sana bunu veriyorum, bunların hepsi benim sayemde, bunun için bana biat edip, itaat edip, sadakat gösterip, bir de teşekkür ve minnet dolu dua etmeniz gerekirken, bir de bunları yetersiz görüp beni eleştiriyorsunuz nankörler.
Adeta.
Siz evet bu bir nankörlüktür açıklamasıdır bu. Sözü ya karşımızda gerçekten e, bilimsel gerçekliklerden, akli e, analizlerden, analitik düşünceden tamamen kopmuş bütün e, siyasetini algılar üzerine, tabii algılardan öte.